Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurdan Vecizeler programımıza devam ediyoruz. İlk vecizemiz, halbuki Said'i bilenler bilirler ki mümkün olduğu kadar tekfirden çekinir. Hatta sarih küfrü bir adamdan görse de yine tevile çalışır.
Çok mühim bir ders. Şimdi biraz azaldı, bir zamanlar çok yaygındı yani. Her vesileyle karşıya küfürle itham etmek, kafir demek bir moda olmuş neredeyse. Büyük küçük günah ayırmaksızın, kimsenin niyetine, kalbine bakmadan doğrudan doğruya cüzi hataları hemen küfür derecesinde gösterip karşı itham etmek bir ara moda gibiydi. Çok şükür şimdi oldukça azaldı ama yine de önemini muhafaza ediyor. Üstadımız da çok veciz şekilde konuyu özetlemiş. İnşallah biz de bazı şeyler söylemeye çalışacağız. Şimdi önce şunu ifade edeyim. Şimdi tekfir demek yani karşıya küfürle itham etmek. Karşının muhatabın küfrüne hükmetmek. Ona kafir demek Türkçesi. Doğrudan doğruya karşıya kafir demek. Buna tekfir deniyor, tekfir. Şimdi Üstadımız buyuruyor ki, Said'i bilenler bilirler ki mümkün olduğu kadar tekfirden çekinir. Çekinir. Üstad kimseye tekfir etmemiş ve çok hassas davranmış o konuda. İzahını biraz sonra okuyacağız inşallah. Hatta sarih küfrü de diyor bir adamdan görse. Görse ki bir adam sarih olarak küfür icap eden sözler söylüyor. Evet, küfrün hükmedilmesine yol açabilecek işler yapıyor. Değil mi? Sarih olarak açıkta. Buna rağmen yine diyor, tevile çalışır diyor. Hemen kafir demez, acele etmez kafir demekte. Şimdi bu konuda bir hadis-i şerif var, onu arz etmek istiyorum. Onun ışığında inşallah bakacağız konuya. Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, bir insan birisine kafir dedi mi, o söz diyor havada kalmaz. Havada kalmaz o söz. Kafirse karşıdaki adama isabet eder. Karşıdaki adam kafir derse döner kendini küfre sokar diyor. Söyleyen kendini kafir eder diyor. Evet. Ama şu var tabi. Diğer adam bu manada karşıya kafir dedi, o da kafir dedi, küfür döndü kendisine. Değil mi? Ha. Ama biz bu adam yine 5 dakika sonra kafir diyemeyiz. Çünkü küfür icap eden bir iş yapmıştır. Kafir demiştir kendisine o anda. Biraz sonra ezan okumuştur, namaza gitmiştir. Şehadet getirmiştir değil mi?
Evet.
Ha. Ama tabii Kafir olmasa da o sözle çok büyük sevap kaybediyor. Bu konuda değişik ifadeler var, fetvalar var. Onlara girmeyeceğiz. Ama şu kadar sadece söyleyeyim. Yani ustadımız buyuruyor ki gıybet diyor amel salih'i yakar bitirir. Ne gibi? Ateşin odunu yakıp bitirdiği gibi. Haset de böyle. Gıybet, haset bir müminin amel salihini yakar bitirirse karşıya kafir demek gıybete benzemez de. Değil mi? Mahveder adamın amel salihasını, salih amellerini. Az sonra yine şehadet getirirse, namaz kılsa da büyük bir kayıp yaşamış olur. Onu arz etmek istiyorum. Ustadın bu ifadesi de doğrudan doğruya fetvadır yani. Buyuruyor ki fetvada İslam alimlerimiz, bir adamın diyor %99 vasfı küfrünü gerektirse, yani ona kafir demeyi gerektirse, %1 de iman, mümin olduğunu gerektirse, müfti o %1'e göre hükmeder diyor. Evet. İşte ustadımızın bu şeyi doğrudan da fetva yani. Sarih küfrü dahi diyor bir adamdan görse onu tevile çalışır. Evet.
Evet, ikinci vecizemiz. Kebairi işlemek imansızlıktan gelmiyor, belki his ve hevesin ve vehmin galebesiyle akıl ve kalbin mağlubiyetinden ileri gelir.
Devam.
Kasten ve bizzat kimse küfrü kabul etmez, yalnız şirk hevai nefislerine yapışır, onlar da içine düşer, mülevvez pis olurlar. Ondan çıkması müşkilleşir.
Evet, tabii. Şimdi tabii ayrı risalelerden iki ayrı cümle bunlar. Şimdi kebair işlemek büyük günah, kebair büyük günahlar. İmansızlıktan gelmiyor yani illa büyük günah işleyen kimseye kafir denmez zaten. Fetvada bu şeyde, yönde. Çünkü büyük günah işleyen deyince kim işliyor bu büyük günahı? Mümin değil mi? Evet. Orada yani mümin büyük günah işlese yine mümindir yani. Kafir için günahtan söz edilmez. Değil mi? Kafire küfür yetiyor. Karanlık olarak değil mi? Bataklık olarak yani. Onun ayrıca günah onun için söz konusu değil. Allah muhafaza. Onun için günah kelimesi mümin için kullanılır. Onun için mümin, yani günah müminin, inanan kimsenin imanına muhalif olarak, İslam'a muhalif olarak yaptığı işlere deniyor. Kendi mümin de yanlış işler yapıyor. Onlar bazısı mekruh oluyor, bazısı haram oluyor, bazısı normal günah, bazısı büyük günah oluyor. Ama illa her halükarda sahibi kafir olmuyor yani.
Şimdi Üstad buyuruyor ki günah işlemek diyor, kebairi işlemek, yani büyük günah işlemek imansızlıktan gelmiyor. Belki his ve hevesin ve vehmin galibi. İnsan hissine mağlup olabiliyor. Değil mi? Hevesine mağlup olabiliyor. Bir şeyi bile bile bir haram işleyebiliyor, değil mi? Mesela işte içki içiyor adam. Hissine mağlup oluyor. Onun zararlı olduğunu bile bile, haram olduğunu bile bile şey yapıyor, içiyor. Ama haram olduğunu bildiği müddetçe, buna inandığı müddetçe o içki içmesi onu küfre sokmuyor. Ancak o günahın, o haramın inkar ederse, değil mi? O zaman iş değişir tabii. Akıl ve kalp diyor, his ve hevese mağlup oldu mu, insan büyük günahlar işleyebiliyor. Ama bu müminin zafiyetini gösterir, küfrünü göstermez. Bu müminin imandaki, İslam'daki zafiyetini gösterir, değil mi? Biz tahkik iman sahibi bu büyük günaha girmez. Yani iman taklididir ve zayıftır ama kafir değildir. İkincisi, kasten bizzat kimse küfür kabul etmez diyor üstadımız. Yani enteresan bir cümle. Yani kasten küfür kabul etmek ne demek? Yani diyelim bir adam kasten falan fakülteye gidiyor, giriyor değil mi? Kaydoluyor. Kasten okuyor o fakülteyi, bitiriyor ve falan oluyor, ne oluyorsa.
Evet.
Değil mi? Şimdi kimse haşa küfre girmek için bir okula girmiş gibi küfre girmiyor yani.
Evet.
Hani bir kafir olayım diye yola çıkmış değil adam. Anladın mı?
Anladım.
Hani <laughs> kasten değil bu yani.
Evet.
Kasten kafir olayım diye falan fakülteye kayıt yaptırır gibi.
Evet.
Hani küfre giden yola girmiş değil.
Evet.
Yani ne oluyor? Günaha giriyor. Günah, efendim söyleyeyim, onda hal haline geliyor. Terkine imkan bulamaz hale geliyor. İkinci demeyi hatırlayalım ustadın. Her günahta küfre giden bir yol var diyor ustad. Zamanla o çamura batıyor. O pis çamur miski amber zannederek yüzüne gözüne bulaştırıyor. Üstadın ifadeleriyle. Artık o Allah muhafaza işte affedersiniz o necaset böceklerinin pislikten hoşlanmaları gibi o pis ortamdan hoşlanmaya başlıyor, zevk etmeye başlıyor. Efendim söyleyeyim. Dolayısıyla zamanla bu hal onu küfre götürebiliyor. Yoksa başlangıçta küfre gireyim diye yola girmiş değil. Yani burada maksat o. Kasten bizzat kimse küfrü kabul etmez. Yalnız şirk havai nefslerine yapışır. Onlar içine düşer, mülevves pis olurlar. Ondan çıkması müşkilleşir. Sonunda küfre girerler. Ama dediğim gibi kasıt burada kafir olmak değildir. Hissine mağlup olarak, nefsine mağlup olarak, önceki vecizede geçtiği gibi vehmine mağlup olarak kötü yola girmiştir. O yol onu küfre kadar götürmüştür. Evet.
Allah razı olsun. Yeni bir vecize. Yeni vecizemiz. Mesela demiş, bu şey küfürdür.
Yani o sıfat imandan neşet etmemiş. O sıfat kafiredir. O haysiyet ile o zat küfür etti denilir. Fakat mevsufu ise masume ve imandan neşet ettikleri gibi imanın tereşşuhatına da haize olan başka evsafa malik olduğundan o zat kafirdir denilmez. İlla ki o sıfat küfürden neşet ettiği yakinen biline. Zira başka sebepten de neşet edebilir. Sıfatın delaletinde şek var. İmanın vücudunda da yakın var. Şek ise yakinin hükmünü izale etmez. Tekfire çabuk cüret edenler düşünsünler.
Allah Allah. Yani hülasa hülasa deniyor ya.
Evet.
Bu hülasa hülasa yani. Yani 6-7 satırda tekfiri öyle özetlemiş ki usta. Her kelimesi üzerinde durmamız gerekiyor tabii. Bir de kısaca anlatılacak gibi değil. Şimdi çok mesaj geçti burada şimdi. Bir tane iki tane değil.
Evet.
Şimdi evet. Yani tekfir bahsi bu işte.
Mesela demiş.
Yani ustadın tekfir hakkındaki tahlili budur yani.
Evet. Evet.
Hayır cümlelerde var da küfür hakkında. Tekfirin tahlili burada yapılmıştır yani ve burada bitmiştir yani. Burada bitirmiştir usta tekfir meselesini. Evet. Bakalım. Mesela
Evet. Mesela demiş bu şey küfürdür.
adam bir söz söylüyor. O söz küfür olan bir söz. Evet, bir iş yapıyor. O iş küfür ehlinin işi. Değil mi?
Evet.
Ha, peki.
Yani o sıfat imandan neşet etmemiş.
O işi yapması var ya adamın, değil mi? O kötü bir sıfatla yapıyor o işi mesela. Ve yalan söylüyor mesela. Yalan kötü bir sıfat. Değil mi? Efendim söyleyeyim, haram işliyor, kötü bir sıfat. Şimdi biz o sıfata baktık mı diyeceğiz ki bu iş imandan neşet etmemiş. Bu iş mümin işi değil.
Evet.
İmandan neşet etmemiş, yani neşet çıkmak demek değil mi? Bu söz veya bu hal imandan çıkan bir iş değil yani. Ancak küfür ehlinin yapacağı bir iş. Evet.
O sıfat kafiredir.
O iş, o sıfat kafir sıfatıdır yani. Kafir burada müennes.
Evet.
Yani katip katibe gibi.
Evet.
Kafir manasına yani. O sıfat kafirdir. O sıfatın kendi kafir sıfatıdır.
Evet.
Heh.
O haysiyet ile o zat küfür etti denilir.
Yani bu zata küfür etti denilir. Efendim, küfüre girdi denilir. Yani küfür işi yaptı denilir. Değil mi? İşi küfür işidir yani.
Evet.
Sözü küfür sözüdür.
Fakat mevsufu ise
Fakat mevsuf adamın kendisi yani. Yani o mevsuf vasıflanan demek değil mi? O kötü söz söyledi ya, o kötü söze vasıflanmış oluyor adam.
evet.
Mesela yalan söyledi, yalancı oluyor bu.
Yalancı oluyor. Evet.
Yalancılık ne oluyor? Yalanla vasıflanmak oluyor.
Evet.
Heh. Mevsuf ise yani o küfür işini yapan adam ise
Evet. Masume ve imandan neşet ettikleri gibi imanın tereşşuhatına da haize olan başka evsafa malik olduğundan o zat kafirdir denilmez.
devam ediyor o. Ha. Yani buraya kadar ayrı yani şey yapacağız.
Evet.
Şimdi mevsufu ise masume, masume mevsuf değil. Devam ediyoruz.
Evet.
Masume yani masum, imandan neşet ettikleri gibi imanın tereşşuhatına da haize. Bu hepsi bir.
Evet.
Olan başka evsafa malik olduğundan. Onun başka sıfatları var ki o mevsuf olan adamın, o küfür işleyen adamın başka sıfatları var.
Evet.
O sıfatlar efendim söyleyeyim
Masum sıfatlar yani değil mi?
masume ve imandan neşet ettikleri gibi başka haize evsafa. O iş evsaf sıfatları öyle sıfatlara dayanıyor ki o sıfatlar efendim masume imandan da neşet etmekle beraber evet imanın tereşşuhatına haize. Adam masum sıfatları var.
Evet.
Değil mi? İmandan tereşşüh etmiş. Yani tereşşüh reşşadan geliyor değil mi? Yani sıçrantı.
Evet.
Adam baktın mı işte bir sıçrantı denizi gösterir değil mi?
Evet.
Suyu gösterir yani bir sıçrantı suyu gösterir. O bir sıfata bakıyor, masum bir sıfat onun mümin olduğunu gösteriyor o.
Evet.
Tereşşuh demek yani. Heh. Masume ve iman tereşşuhatını haize, iman tereşşuhatını taşıyan reşalar damlalarını diyelim. Daha, daha büyüğü damla reşanın. İmanın damlalarını, reşalarını taşıyan sıfatları da var adamın.
Evet.
Değil mi? Heh. O bakımdan o zat kafirdir denilmez.
Evet. İmanın
Şimdi tekrar özetleyelim. O zat kafirdir denilmez. Niye? Kendi işlediği iş, küfür işi olmakla beraber. Onda öyle sıfatlar var ki o sıfatlar masumedir, masum sıfatlardır.
kendisinde.
İmanın tereşşuhatını taşımaktadır. Yani imandan haber vermektedir. İmanın sıçrantılarını taşımaktadır.
Yaşar.
Sıçrantının denizi ya su kaynağını göstermesi gibi adam imanına delalet eden özellikleri vardır. Biz özellikle baktık mı? Değil mi?
Evet.
O küfürü gerektiren sözüne baktık adam kafir diyemeyiz. Çünkü imanı gerektiren, mümin olduğunu haber veren reşalar var. Sıçrantılar var o denizden. Veya lemalar var diyelim o güneşten.
Evet, damlalar var.
Damlalar var.
Evet.
Daha rahatında.
Damla daha güzel.
O zat kafir de denilmez diyor.
Evet. Hı.
İlla ki
İlla ki o sıfat küfürden neşet ettiği yakın biline.
yakın bileceğiz ki bu işi küfründen dolayı yapıyor.
Evet.
Onu yakın bileceğiz. Yani tahminen olmaz yani. Yani böyle olmaz, kafir olmasa bu işi yapmaz. Ne biliyorsun?
Ya.
Değil mi? Belki cehaletinden yapıyor, belki nefsine mağlup olduğu yapıyor, hissine mağlup olduğu yapıyor. Değil mi? Kötü arkadaşlarına kandığı yapıyor, yapıyor da yapıyor. Ona biz kafir dememizin şartı şu, İlla ki bileceğiz ki kesin olarak o zat bu sözü ya küfründen dolayı söylüyor, ya bu sözü, bu işi küfründen dolayı yapıyor. Bunu yakinen bilmedikçe kafir dilemeyiz diyor. Niye? Çünkü aynı adamın çok masum sıfatları var ki imanına delalet ediyor. İmandan reşeler taşıyor, damlalar taşıyor. Biz hemen adama kafir damgası vuramayız diyor ustad. İlla ki, evet.
Öyle. Evet, İlla ki o sıfat küfürden neşet ettiği yakinen bilme.
Bunu yakinen bileceğiz ki küfürden geliyor bu söz. Devam ediyoruz.
Zira başka sebepten de neşet edebilir.
Az önce arz ettim, başka sebepten olur. Cahillik olur, kötü arkadaş olmak olur, nefse mağlup olmak olur. Evet.
Sıfatın delaletinde şek var.
Ha, sıfatın, o yaptığı kötü işin sıfatı var ya, kötü sıfat.
Evet.
Onun delaletine şek var. Yani o sıfatın onun kafir olduğuna delil olması şüpheli.
Evet.
Sıfatın delaletine şek var bu demek. O yaptığı kötü sıfatın, işlediği kötü halin onun kafir olduğuna delaleti şüpheli.
Şüpheli.
Başka sebepten de olabilir. Dedi ya üstadımız. Orada şüphe var. Tamam.
İmanın vücudunda da yakın var.
O da mümin olduğunu yakinen biliyoruz.
İşte.
Enteresan.
Maşallah.
İmandan tereşşüh eden sıfatları var. Özellikleri var değil mi?
Evet.
Ona göre mümin olduğunu yakinen biliyoruz. Ama kafir işleri yapıyor. Kafir sözleri söylüyor. O sözlerin küfrüne delaletinde de şüphe var.
Şüphe var.
Çünkü başka sebepten söylemiş olabilir. Dedi ya üstadımız.
Evet.
Şimdi birinde şüphe var, birinde yakın var. Hüküme geliyoruz şimdi.
Evet. Şek ise yakinin hükmünü izale etmez.
Şüphe ise yani şek yakın hükmü bozmaz. Yakın bilir ki bu adam mümindir. Şek, şüphe ediyoruz ki kafirdir. Şu yaptığı işlerden dolayı. Orada şek var, burada yakın var. Şek diyor yakın hükmünü bozmaz, izah etmez.
İzale etmez. Tekfire çabuk cüret edenler düşünsünler.
Hemen baştakine bir kötü sözünü ya küfrünü gösteren, küfre delalet eden bir işini gören insana hemen kafir diyen insanlar da düşünsünler diyor. Neyi diyecek? Bunu düşünsünler ki daha düşünsünler de iki maniye geliyor.
Ya.
Birisi bunun sorumluluğunu düşünsünler.
Evet.
Değil mi? Çok büyük bir günah. İkincisi düşünsünler ki bu adam efendim belki bu işi ve küfründen değil de cehaletinden yapıyor, nefsine mağlup yapıyor.
Ya.
Hemen niye küfrüne hükmediyorum diye düşünsünler diyor. Hemen karar vermesinler.
Evet.
Şek var, yakın var. Şek yakın hükmünü bozmaz.
Yaptığı işin küfrünü delaletinde şek var. Kendi hayatındaki imana ait deliller var, tereşşuhat var, alametler var diyelim. Bunlardan mümin olduğunu görüyoruz. Orada küfüre şek, mümine yakın var mümin olduğuna.
Evet.
Şekle yakın hükmünü bozmaz. O halde tekfire çabuk cüret edenler düşünsünler.
Evet. Allah razı olsun.
İnşallah ağır bir şey ama inşallah
Evet, güzel, Allah razı olsun. İyi açıkladınız.
çok usta, çok girift yani.
Evet.
7-8 satırda çok meseleyi bitirmiş.
Maşallah. Maşallah.
Yani. Evet.
Evet, yeni bir vecize diyelim. Sual, Yahudi ve Nasara ile muhabbetten Kur'an'da nehi vardır?
Yasak vardır. Ha.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. La tettehizul Yahude ve Nasara evliyâe.
La tettehizu, yani ittihaz etmeyin.
Evet.
Yani o yola girmeyin, ittihaz etmeyin. Kimi?
El Yahudi.
Yahudileri ve Nasara'yı evliya, dost ittihaz etmeyin. Ayetin manası bu. Yahudi ve Nasara'yı dost edinmeyin, dost ittihaz etmeyin diye Kur'an'da açıkça yasak var.
Dost edinmeyin.
Onları dost etmeyelim diye. Bununla beraber
Bununla beraber nasıl dost olunuz dersiniz?
sen nasıl desin dost olun? Bununla nasıl dost olacağız? O zaman her gün dövüşecek o zaman.
Evet.
Değil mi?
Evet.
<laughs> O zaman ölene kadar kavga edeceğiz.
Evet. Evet.
Evet. Bakalım.
El cevap.
Hı.
Evvela delil katiyyül metin olduğu gibi katiyyü delalet olmak gerektir.
Hı. Şimdi bir söz, bir metin kendisi kesin olacak.
Evet. Evet.
Yani şu okuduğumuz ibare ayet-i kerimedir değil mi?
Evet.
Bunun ayet olduğu kesin olacak.
Evet. Evet.
Yani kat'i metin bu demek.
Evet.
Kat'i delalet. Bunun Yahudileri hiç sevmememiz gerektiği, bütün alakayı kesmemiz gerektiği ne olan delaletinin de kesin olması lazım. Değil mi?
Evet.
Kat'i metin olduğu gibi kat'i delalet olmak gerekir. Yani bu onlar alakayı keser, hemen kavga ederim, dövüşerim. Buna delalet ettiğin de kat'i olması lazım.
Evet.
Metnin kendi sağlam olacak. Manası da kesin doğru anlaşılacak.
Evet.
Değil mi? Ha. Bakalım. Ha.
Halbuki tevil ve ihtimali mecali vardır.
Halbuki tevilin, dost edinmeyiniz ifadesi, yani her hususta alakayı kesiniz demek olmayabilir. Bunun tevilin mecali vardır. Yani başka yorumlar da yapılabilir. Şu konuda dost edinmeyin ama şu konularda da ticaret yapabilirsiniz mesela.
Evet.
Değil mi? Üstad kendi misal veriyor ya, en son şeyde geliyor. Son okuyorum ki başı iyi anlayalım. Ehli kitaptan bir haremin olsa elbette seveceksin diyor.
Evet.
Şimdi ehli kitapla evlenmek caiz mi?
Caiz.
Caiz. Şimdi hanımı Hristiyan kendi mümin.
Ayette emrediyor ki <laughs> Nasra'yı dost edinmeyin.
Evet.
O zaman hanıma düşman mı olacak bu adam?
Yok. Orta yol bulunacak.
Şimdi ortaya bulacaksın değil mi? Yani katil metin ayet kesin ama ayetin her hususta alakayı kesin onlarla diye ifade ettiği böyle bir mana kesin değil yani. Tevil mecalı vardır. Tevil edersiniz ayeti. Şu ayet şu konularda bizi bağlar, şu konularda bu hüküm tam uygulanmaz diye dememiz lazım. Zaten en güzel misal Üstad vermiş. Ehl-i kitaptan bir hayrın olsa elbette seveceksin. Evet.
Evet. Halbuki tevil ve ihtimali mecali vardır. Zira nehy Kur'an'ı am değildir, mutlaktır.
Yani umumi değildir. Am ummi, yani umumi yani her hususta onları dost edinmeyin. Hiçbir hususta dost edinmeyin.
Evet. Am değildir.
Öyle değil yani.
Evet.
Yani am olsa yani umumi olsa her konuda dost edinmeyeceksin onları.
Evet. Evet.
Ayet diyor böyle değildir.
Yani mutlaka.
Mutlak da mutlak zikredilmiş.
Evet.
Mutlak şu yani bir mutlak bir de mukayyet var. Şöyle bir örnek veriliyor da mesela diyelim ki işte bir öğretmen, bir hoca talep ediyor ki işte falan sınıftan bir kişi gelsin. Değil mi? Bir kişi gelsin diyor mesela. Burada mutlak konuşuyor. Mutlak. Kim gelse o söz yerine gelmiş olur. Değil mi? Kim gelse gelir.
Gel.
Sınıf 30 kişi mi? 30 kişinin hangisi gelse bu söz tamamdır. Ama mukayyet olsa dese ki o sınıfın en uzun boylusu gelsin. Kayıtladı.
Evet.
O zaman bir kişi gelir ancak.
Evet.
Değil mi? Umumi konuşsa herkese şamil olur. Her adam gelebilir.
Evet.
Am olsa. Mukayyet oldu mu bir kişi gelecek. Veya filan o şeyden, o sınıftan işte diyelim Ankaralılar gelsin dedim, kayıtladın. 3 tane Ankaralı, 3 kişi gelir mesela.
Evet.
Değil mi? Ha. Şimdi ayet-i Kur'an ne diyor? Am değil, ummi değildir. Mutlaktır. Yani devam edelim.
Evet. Mutlak ise takyit olunabilir.
İşte kayıtlatını aldık şimdi değil mi?
Evet.
Bir kişi gelsin demek mutlak.
Evet.
En uzun boylu gelsin dedik mi takyit ettik, kayıtladık.
Evet.
Bir kişi geldi. Ankaralı gelsin dedik mi kayıtladık. 3 kişi geldi. Heh.
Zaman bir büyük müfessirdir. Kaydını izhar etse itiraz olunmaz. Hem de hüküm müştak üzerine olsa mehaz-ı iştikakı illet hüküm gösterir.
Devam. Ha.
Demek bu nehi Yahudi ve Nasara ile Yahudiyet ve Nasraniyet olan aynaları hasebiyledir.
İşte müştak bu işte.
Evet.
Yani Yahudileri Nasra'yı dost edinmeyin. Niye? Yahudiliklerini ve Nasraniyetlerini dost edinmeyin.
Evet.
Hristiyanlıklarını, Yahudiliklerini, onların dinlerini, inançlarını dost edinmeyin.
Evet.
Değil mi?
O işte.
Yani hüküm onun üzerine.
Evet.
Yoksa kendilerine hiçbir cihette dostluk kurmayın. Ne alışveriş yapın, ne evlenin, Ne seyahat edin, ne gidin gelin, o demek değil. Ha, evet.
Evet. Evet. Hem de bir adam zatı için sevilmez. Belki muhabbet sıfat veya sanatı içindir.
Ne güzel. Ben seni çok seviyorum dedim mi? Neyi mi seviyorsun da?
Evet.
Bir şeyden de seveceksin.
Evet.
Bir sıfat olacak.
Evet.
En büyük sıfat, müminsin, onun için seviyorum. Bu oldu.
Güzel.
Değil mi? Veya işte salihsin, cömertsin, işte mütevazisin falan falan. Yani sıfatlar sevilir yani. Bir şey zatı için sevilmez. Evet, sıfatlar için sevilir. Evet.
Öyleyse her bir Müslümanın her bir sıfatı Müslüman olması lazım olmadığı gibi
Hı. Yani lazım da uygulamada yani.
uygulamadı.
Uygulama. Yoksa zatında lazım.
Lazım.
O da yanlış anlaşılıyor bazen.
Evet.
Bir insan bütün sıfatları Müslüman olması lazım değildir demek. Yani uygulamada. Müslüman mı artık her konuda mükemmel olacak. İnsan kamil olacak. Öyle değil yani. Müslüman olur da birçok sıfatı yanlış olabilir. Değil mi? Ki gururlu olabilir mesela diyelim. Değil mi? Sözünde durmayabilir. Bunlar Müslüman sıfatı değil ama efendim kendi Müslüman. Bir Müslüman her sıfatı Müslüman olmak lazım değil. Bu uygulamada öyle anlayacağız.
Uygulamadı.
Olmadığı gibi bu misal,
Her bir kafirin dahi bütün sıfat ve sanatları kafir olmak lazım gelmez.
bir adam kafir mi her şeyi kötüdür. O da lazım gelmez. Nasıl mümin için böyle diyorsak, kafir için kafir mi?
Evet.
Artık o en sahtekardır, en edepsizdir, en bilmem nedir. Adam kafir olur da diyelim, iyi bir sanatkar olur.
Evet.
Kafir olur da diyelim işte sözünde durur. Kafir olur da işte mütevazı olur, iyiliksever olur. Bütün sıfatları kafir olması gerekmez.
Gerekmez.
Bir mümin bütün sıfatları uygulamada mümine yakışır şekilde olmadığı gibi uygulamada kafirin bütün sıfatlarının hep kötü olması gerekmez. Evet, devam ediyoruz.
Binaenaleyh Müslüman olan bir sıfatı veya bir sanatı
Binaenaleyh ve o adamın bir Müslüman olan bir sıfatını, güzel bir sıfatını veya sanatını
istihsan etmekle
sevmek, işte bu ayete girmez o işte.
iktibas etmek neden caiz olmaz?
Yani bu ayete girmez diyoruz zaten.
Evet.
Ne güzel ya. Yani biz orada adamın zatını sevmiyoruz ki ayetin nehine girsin. Neyin seviyoruz? Sanatını seviyoruz. Yahudilerin, Hristiyanları dost edinmeyin derken onların inançlarını dost edinmeyin. Şirklerini, küfürlerini dost edinmeyin manasına. Yoksa sanatını dost edinmeyin, her hususla alakalı kesin düşman olun manası çıkmaz. Onun güzel vasıfları olabilir. O güzel vasıfları sevebiliriz. İşte ticaret yapabiliriz, dürüsttür. Veya sanatı mükemmeldir, onu iş yaptırabiliriz. Ama inancını yine sevmeyiz.
Evet.
Evet. Harika bir Tabi bunlar ince şeyler yani.
Evet.
Bunu hocam diyor ya, atı suya geçiyorlar bazıları.
Evet.
Öyle hemen ona kafir, buna bilmem, ya, acele etmemiyor.
Allah Allah.
Ya.
Öyle.
İşte İslamiyet kıldan ince diyorlar, bu demek yani. Evet.
Maşallah. Ehli kitaptan bir haremin olsa elbette seveceksin.
Yani en güzel misali verdi. Ehl-i kitapın bir haremin var. Ehl-i kitap olduğu cihetini sevmeyeceksin. Haremin olduğu için. Ne güzel misal. Hristiyanlara iş yapıyorsun, ticaret yapıyorsun. Değil mi? Hristiyanlığı sevmeyeceksin. Dürüst ticaret yaptıkları için onunla iş göreceksin. Değil mi? Veya güzel bir sanatkardır. Sanatın sevdiği için ona iş yaptıracaksın. Yoksa yine Hristiyanlığı ya Yahudiliğini sevmeyeceksin. Ayet-i Kerime Üstad böyle mana verdi ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Son bir vecizemiz var.
Peki oku bak.
He. Vaiz hem hakim hem muhakemeli olmalıdır. Evet, muvazenesiz vaizler çok hakaik-i neyyire-i diniyenin husufuna sebep olmuşlardır.
<laughs> Güneş. Yukarıda bunun şey oldu yani. <laughs> Bir adam muhakemesiz konuştu mu, ölçüsüz konuştu mu, efendim söyleyeyim, çok nurlu hakikatleri batmasına, görünmemesine değil mi? Husufuna sebep olabilir. Ona bakan insan da İslam'a talip olmaz. Değil mi? Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.